Herkese hayırlı Ramazanlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün iftara e, çok lezzetli bir tarifim var. Tepsi kebabı tarzında fırında beşamel soslu e, patatesli köfte yapacağım arkadaşlar. E, bunun için ilk önce köftesini yoğuracağım. Yarım kilo kıymama bir orta boy soğan rendesi, bir demet maydanoz, iki diş sarımsak, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay bardağı galeta unu ve tuzunu da ekleyerek yoğuracağım. Köfteyi iyice yoğurdum. Şimdi fırın kabına alacağım. Kabıma köfteyi yayacağım. Köfteyi tepsiye bu şekilde yaydım. Şimdi dört adet orta boy patatesi dilimleyip üstüne dizeceğim. Bu şekilde, bu kalınlıkta. Evet, doğradığım patatesleri biraz sıvı yağ ve tuzla karıştıracağım. dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ, biraz tuz, çok fazla değil. Evet, iyice karıştırdıktan sonra şimdi tepsime dizeceğim. Siz istediğiniz kadar patates koyabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Bu şekilde diziyorum. Üzerine biraz da bütün e, biber koyacağım. Evet, biberleri de bu şekilde dizdikten sonra en üstüne domates koyacağım arkadaşlar. Hem de biberlerin yanmasını önleyecek. Şimdi iki yüz yirmi derecede ısıttığım fırında pişireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişmek üzere. Bu arada beşamel sosunu hazırlayalım. bir buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı un, bir çay kaşığına yakın karabiber, tuzumuzu da ekleyerek karıştıralım. bir yemek kaşığı tereyağı da ekleyerek hiç bırakmadan karıştırarak kaynadığında ocaktan alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köftemiz pişti. Patateslerimiz de çok güzel kızardı. Beşamel sosumu da bu arada hazırladım. Sıcak üstüne döküyorum. Beşamel sosunun üstüne kaşarı da serpiştirdikten sonra tekrar fırına koyacağım. Kaşarları kızardığında fırından alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Lezzet bombası bir yemek oldu. Mutlaka deneyin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.